Ben hazırım. Ben hazırım.
Sesim geliyor mu? Biraz kırık sesim. Geliyor mu?
Yine dilim sürçtü.
Ballı ıhlamur var mıydı şey? İyi mi? Telefon yok.
Yemeğinize sağlık, yüreğinize sağlık.
Hayır. Aa evet var. <laughs> Telefonum yanımda.
Önce bunu aç. Sonra buraya bas.
Bana kalsa ayakta konuşmayı tercih ederim burada.
Of, ne zor işmiş.
Ben hiç sevmem saç yaptırmayı, makyaj yapmayı.
Hep mesaj gönderiyorlar. Emine Hanım saçınızı boyayın. Boyamıyorum. Boyamayacağım diyorum.
100 bin işçiyi işten atacağım diyor. 100 bin işçiyi işten atacağım diyor. Tabii ki duygulandım.
Zaman geçtikçe gençleşenler, zaman geçtikçe ihtiyarlayanlar. Biz gençleşenlerdeniz. Evet. Benim yaşım 18.
Ben orada kaçtım sizden ama yine <laughs> burada yakaladım.
Hayır, benden evvelki çok parlak olsun, ben işte biraz daha halkçı olayım.
Ağzım kurudu, onun için bu kadar yeter.
Kolaylıklar dilerim.